Sen aynı şeyi söyleyeceksin hadi.
Tamam hadi söyle.
Kızım köfteyi buldum şimdi.
Arkadaşlar merhaba, biz Buğsem'le evcilik oynuyoruz şimdi. Ben bebeğim.
Evet. Yani çocuk.
Evet ben çocuğum.
O çocuğum kızgın bir çocuk olacak. Ben de iyi bir anne olacağım.
Evet.
Sonra o beni kızdırınca ben de bağıracağım ona.
Öyle mi yapacaksın?
Hı hı.
Anladım. Anne anne.
Efendim.
Karnım acıktı.
Tamam, köfte ister misin?
Köfte isterim, bir de kek isterim.
Tamam, köfte ve keki alıyorum.
Ben su istiyorum. Su istiyorum. Ben çok susadım.
Tamam dur.
Ben çok susadım.
Heh, şuydu.
Burada koyar mısın suyunu? Burada koy.
Tamam.
Su matarasını al, orada koy. Evet.
Bu su matarası.
Evet tamam hadi. Çabuk olsana ya. Öleceğim susuzluktan.
Kızım ama böyle yaparsan ben seni top havuzuna götüreceğim.
Böyle yaparsam top havuzuna mı götüreceksin? Ben bir daha su isterim.
Tamam.
Hepsini doldur.
Heh. Kızım ama böyle yaparsan seni top havuzuna götürmem.
Neden?
Ama böyle yapmazsan seni top havuzuna götürürüm.
Ama anne beni sinirlendiriyorsun.
Ne yapayım? Bitir dedim, bitiriyorum. Suyu.
Yemek istiyorum. Çok sıkıldım bu evden.
Tamam.
Bana yemek bile yapmıyorsun.
Tamam dur. Keki alıyorum.
Yoksa beni sevmiyor musun ha?
Ha, kek buldum.
O pasta bir kere.
Hayır, bu kek olacak.
Tamam kek olsun.
Kızım keki de buldum.
Tamam ver yiyeceğim.
Tamam dur, çık çık. Al.
Bu ne? Elimde mi yiyeceğim?
Al dur şu ve kaşık. Bir de sosis ve patates.
Kek. Dün pasta bugün kek.
Bu tabağın. Marulu seviyor musun kızım?
Evet severim.
Tamam koyayım.
Ama marul pişmez. Şaşkın.
Marul pişirmedik ki.
Ne yapıyorsun?
Zaten sen marul sevdin diye marul koydum.
Nereye koydun?
Köftenin üstüne.
Köftenin üstüne marul mu olur?
Ay ben şaşkın işte.
Evet şaşkınsın. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Ne yapayım, bize öyle öğrettiler çocuk.
Kim öğretti?
Anneannem var ya işte, o benim annem de o öğretti.
Sosis istiyorum.
Sosis mi?
Evet. Oo yandım ama bir ya.
Dur.
Neden tabağa koymuyorsun?
Üfledin mi? Ver.
Evet, üfledim.
Bana kalmayacak. Hepsini yiyorsun.
Hayır, üfledim kızım.
Yemedin mi?
Yok.
Al burayı koparmışsın işte. Aç kaldım. Aç kaldım.
Kızım ya.
Hepsini kendin yiyorsun.
Kızım tamam, ye hepsini.
Köftemi de ver. Ama sakın yeme, ben yiyeceğim.
Tamam, üfleyeyim.
Köftem. Eline sağlık anneciğim.
Tamam kızım. Şimdi ne istersen, marul mu istersin?
Evet, marulu da üstüne koy.
Tamam.
Ay marul en sevdiğim.
Başka?
Boğulayım mı? Önce bunları yiyeyim.
Tamam.
Aa, marulum düştü. Hep senin yüzünden. Ayran istiyorum.
Tamam. Şunu alacağım. Şimdi arayan torbasından koyuyorum. Ay bu arayan torbası değildi. Bu su torbasıydı. Arayan torbası çıktı. Bu arayan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başka yemek yok mu? Ben doymadım.
Tabii var. Tabii var.
Ne var?
Domates var.
Domates mi?
Evet.
Ay, hiç sevmem.
Ama domates ben yiyorum.
Patates isterim.
Tamam, patates de var.
Patates ver.
Ama domates de çok tatlı.
Lezzetli mi?
Evet kızım.
Yemek istemiyorum.
Ama bir tadına bakmadan öğrenemezsin.
Öğrenmek de istemiyorum.
Diye.
Nedenmiş?
Ama çok güzel.
Yersen bana ne vereceksin? Sürpriz yapacaksın mı? Yiyeyim mi?
Evet. Hani dün mağazada istemiştin ya.
Ne istemiştim?
Masaj kedi.
Evet, tamam, ver yiyeceğim. Çok lezzetli. Bu kadar yeter.
Tamam, şimdi gözlerini kapa.
Kapattım.
Aç.
Aa, en sevdiğim, en sevdiğim. La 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 la.
Hem de pembiş aldım.
Teşekkür ederim anneciğim. Bununla gel buraya, gel anneciğim gel.
Rica ederim.
Bununla böyle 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 masaj yapacağım. Böyle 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 böyle. Kedicik masajcık, kedicik masajcık, kedicik masajcık, kedicik masajcık. Brrrp, brrrp.
Sen kediyi seviyorsun diye ben de kedi pembe aldım.
Teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim.
Aa, süremiz dolmuş.
Aa, o zaman kapatalım kızım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.